Arkadaşlar Durdo hissesine bakacağız. Burada sürekli yatırım tavsiyesi değil. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Aynı analiz duruyor da 2.83'teki destek bölgesinden dönmüştü. 4.08'deki Fibonacci'den red yedi. Fibonacci 4.08'i geçene kadar yükselmesi devam etmeyecek. Bu hissenin yükselebilmesinin 4.08'i geçmesi lazım. Fibonacci direncini geçene kadar bu iş böyle. 4.08 direncini geçmesi lazım. Aşağıdaki destek bölgesi 3.69. 3.69 destek, 4.08 direnç bölgesi olarak karşımıza çıktı. En aşağıdaki bölgeden red yediği bölgeye kadar %45,77'lik bir yükseliş yapmıştı. Bir de dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı baktığımız zaman ise bu niye böyle oldu? Heh. Yukarıdaki direnç bölgesi 0, bunu nasıl okuyacağım ya? 0,103 bölgesinde bir ikili tepesi var. Evet. Dolar bazlı baktığımız zaman da ise arkadaşlar 0.77 bölgesinden düşenini kırmış gözüküyor. Hemen yükseleni de çizelim. Evet, yukarıdaki direncini gösterdim. Bir 4 saatlikte bakalım. Şunu durdurayım da bir bakayım geleyim. Evet, 4 saatlikteki ikili tepeleri görüyorsunuz. Yükselmesi için bu bölgeyi 10, yani 0,100 0,10992 geçebilmesi lazım bu kağıdın. Hareketli ortalamadan 4 saatlikte destek bulmuş. Şuradaki ikili tepeyi geçmeden yukarıdaki desteğe, direnç bölgesine temas etmez. Şu an tam destek bölgesinde. 4 saatlikteki destek bölgesi kaybolursa tekrar tekrar aşağıdaki destek bölgesi olan şuraya doğru, şuraya doğru, şuraya doğru düşmesi beklenir. Hareketli ortalamayı kaybederse. Evet, Durdo hissesi bu kadar arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir, sohbet niteliğindedir. Herkese bol kazançlar dilerim.